AK Parti Hatay Milletvekili Orhan Karasayar ve İskenderun Belediye Başkan Adayı Seyfi Dingil, kalabalık bir ekiple Türk Metal Sendikası İskenderun Temsilcilik Başkanı Metin Önde'yi ziyaret ettiler.
Büyüğünde görünmezseniz çok fark edilmiyorsunuz.
Oldukça samimi ve sıcak bir sohbet havasında geçen ziyarette konuşan Metin Önde, siyaset üstü kurum olan Türk Metal Sendikası'nın tüm siyasi partiler ve görüşlere eşit mesafede olduğuna dikkat çekerken, Hatay ve ilçelerinde hayırlı olanın kazanması dileklerini iletti.
Bizi şereflendirdiniz. Onur duyduk bu ziyaretinizle. Tabii her yerde söylediğimiz bir şey var. Rabbim bu memleket için, ilimiz için, ülkemiz için en hayırlısı neyse insanlara onu yapmayı vesile kılsın. Duamız hayırlı işler yapanların bu yolculukta başarılı olması için. Seyfi abiyi yakinen tanıyoruz. Bizim abimiz, canımız, ciğerimiz, dostumuz. Bulunduğu yer önemli değil, üstündeki elbise önemli değil, içindeki insan önemli bizim için. Kıymetli bir insan. Allah yolunu açık etsin, Allah yar ve yardımcısı olsun. Biz kendisinden memnunuz, Allah da kendisinden memnun olsun. Sizler de abimizsiniz zaten, yıllardır bu memlekete hizmet ediyorsunuz. İskenderun'un yanındasınız. Allah sizi de eksik.
Kardeşim diyerek hitap ettiği Metin Önde'ye duygularından dolayı teşekkür eden İskenderun Belediye Başkan Adayı Seyfi Dingil, Metin Önde'yi ise şöyle özetledi.
Metin kardeşim diyorum, benim can yoldaşım diyorum. Sizin şahsınızda hem Türk Metali Yönetim Kurulu üyelerinizi şahsım ve partim olarak en derin sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Dediğiniz gibi sizin ilkeli, dik, yani sendika mücadelenizi Hatay'da bilmeyen yok. Bunu anlatmamıza gerek de yok. Hem çok iyi bir insansın, çok iyi bir teşkilatçısın, ekibine de çok iyi sahip çıkıyorsun. Bu kenti çok seviyorsun, bu kent için elinden geleni yapıyorsun. Müessese için elinden geleni yapıyorsun. Tabii bu bizi toplum olarak da ilgilendiriyor. Barışı sağlıyor, huzuru sağlıyor. Ben size yolunuzda başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Allah bize nasip ederse belediyeyi çok güzel birliktelik göstereceğimizi umut ediyorum.
Muhakkak.
Orada bir kardeşiniz var, orada bir abiniz var.
Abimiz var, evet.
Bu konuda hiç tereddüt etmeyin. Her konuda yardımcı olacağız. Evet, ne gerekiyorsa yapacağız. Onu samimi dileklerimle belirtiyorum. Ben tekrar şahsınızda yönetim kuruluna ve arkadaşlara en derin sevgilerimi sunuyorum. Bizi de davet ettiğin için teşekkür ediyorum.
Çalmadan gireceğimiz bir kapı var, onu biliyoruz.
Kesinlikle. Gecikmiş bir randevu olarak kabul etmeyin. Çünkü bayağı yoğunduk biliyorsunuz.
Yoğunsunuz, biliyorum.
Estağfurullah. Hakikaten parti işte biliyorsun çalışmaları, kuruluşu biliyorsun adaylıktan sonra da bir ayrı.
Sürecin de uzaması.
Tabii uzaması 11. gün oldu daha adaylığımız.
Evet.
Tekrar ben yolunuz açık olsun diyorum.
Allah razı olsun. Rabbim sizin de yolunuzu açık etsin.
Sizleri çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
AK Parti Hatay Milletvekili Orhan Karasayar da yaptığı konuşmada yapılan sendikal mücadelenin ülkenin gelişmesi ve büyümesi için alın teri döken işçinin refah düzeyini artırmayı amaçlaması nedeniyle kutsal bir görev olduğunu belirterek Metin Önde'yi mücadelelerinden dolayı kutladı ve şöyle konuştu.
Kardeşlerimize, alın terini ülkemizin geleceği için döken kardeşlerimizin haklarını, onların yaşam şartlarının iyileşmesini, alacaklarını, kendilerinin meslekle ilgili daha uygun sosyal noktalarda da gelişmeler sağlıyorsunuz. Bunlar bizim için çok önemli. Çünkü bir ülkede üretmezseniz kalkınamazsınız, ihracat yapmazsanız büyüyemezsiniz, başkalarına muhtaç kalırsınız. Bu doğrultuda yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı ben sizlere teşekkür ediyorum.
Maalesef. Ben çok teşekkür ederim.
Ayrıca tabii bunun dışında da ülkemizde, bölgemizde tüm sosyal faaliyetlerin içinde mutluluk içinde severek bulunuyorsunuz.
Sayın Vekilim.
Bu da tabii seçim atmosferindeyiz. Hep arkadaşlarımızla da, farklı siyasi partilerle de yapmış olduğumuz görüşmelerde hedef aynı fakat farklı yollardan gitmeye çalışıyoruz. Onun için bizim İskenderun'umuza yaraşır şekilde dostluğun, kardeşliğin, sevginin, hoşgörünün bitmeyeceği şekilde hem seçim çalışması yapacağız hem de seçimden sonra kim kazanırsa kazansın aynı şekilde yolumuza devam edeceğiz. Bugüne kadar siyaseti böyle yaptık. Bundan sonra da hem siyaseti kazandıktan sonra da hizmeti de aynı şekilde yapacağız. Çünkü bizim hedefimiz ülkemize, insanımıza hizmet etmek. Hedef aynı olduğu zaman kesinlikle şahsi menfaatler olmadığı zaman çatışma olmuyor.
Sıkıntı yok yani. Sıkıntı olmaz, evet.
Destek oluyor, birleşme oluyor, büyüme oluyor. Bir de bizlere güç veriyor. İnşallah bundan sonraki süreçte de bizler Ankara'dan gelmesi gereken hizmetleri, İnşallah Seyfi Başkanımızla göreve oturttuğumuzda da hep beraber yerelde yapılması gerekenleri omuz omuza sizlerle birlikte el birliği içerisinde yapıp
İnşallah.
İnşallah.
İskenderun'umuzu amacımız dünyanın en güzel kentlerinden biri yapmak. Onun dışında bizi hiçbir şey ilgilendirmiyor. İnşallah hep beraber bunu başaracağız diyorum. Sizlere çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Vekilim.
Sağ olun.
Haklı olduğumuz mücadelelerde sonuna kadar kavgamızı sürdürüp elde ettiğimiz rızkımızla, kazancımızla da bu şehrimize daha kaliteli bir yaşam standardı getirmek adına mücadele ediyoruz. Tam bu noktadan baktığımızda sizlere gerçekten ihtiyacımız var. Sizler bizim olmazsa olmazlarımızsınız.
Hep beraber. Hep beraber.
Sizin desteğinize ihtiyacımız var. Gelip birebir omuz omuza duramayız ama duanıza ihtiyacımız var.
Hep beraber.
Bizden sorulduğunda iyi insandır demenize ihtiyacımız var.
Allah razı olsun. Hiçbir endişemiz yok.
Çünkü bizim bu mücadelede bir tek hedefimiz var. Huzur kenti olan, barış ve kardeşlik kenti olan İskenderun'da huzurun ve kardeşliğin, barışın daha üst düzeye çıkarak ekonomik olarak da insanlarımızın cebine giren paranın esnafımıza yansıması sonucu şehrimizin daha da gelişmesine ne katkı vermek.
Arttırılması.
Tabii bunu yaparken de hep söylüyoruz. İş yeri yoksa işçi yok, işveren yoksa işçi yok. Biz iki tarafı da birbirine mecbur etmeden gönüllü bir yolculuk yapılmasından yanayız. Sendikacılığın sadece ücret sendikacılığından çok sosyal bir sendikacılığa dönüştürülmesinden yanayız. Ücret öyle ya da böyle, ben şuna inanıyorum. Kazanan insanlar para dağıtmaktan imtina etmezler. Yeter ki para kazanılsın, ortada bir pasta olsun, bu pasta paylaşılır. Bizler de bu pastayı yapmakla mükellefiz. Pastayı doğru yaparsak o pasta doğru satılır. Doğru satılırsa da bize oradan geri dönüşüm mutlaka olur.
Kaliteli.
Ama işte parayı sadece kazandırmak da yetmiyor. Kazanılan paranın doğru harcanılmasının öğretilmesi gerekiyor. Bu paranın doğru kullanılmasının ortaya konulması gerekiyor. Mesela biz ne yaptık? Şimdi birçok iş yeriyle görüştük, indirimler aldık kendi üyelerimiz için. İşte bir Türk gazda 15 lira önemli para benim için. Ayda bir tane yakıyorsak yılda 180 lira yapıyor.
20 tane ekmek parası.
Bu bizim için önemli. Çocuğumuzun bir dershane taksidini en azından oradan çıkartmış oluyoruz.
Yani
Ya da eşimize bir tane çeyrek alıp bir yılda bir hediye etmiş oluyoruz. Bu tarafından da bakabiliriz. Bugün Sevgililer Günü. İşte işin doğrusu bu. Ama birçok arkadaşımız maalesef eşine bir hediye alıp verebilecek pozisyonda değil şu anda. Sıkıntımız ne? İşte %35 kesintinin arkasından bir grev, grevden sonra başarısızlık, başarısızlık sonrası ekonomik sıkıntılar biz maalesef devam ettiriyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte biz doğru adımlar atıp hem çalışanımız için, hem ülkemiz için, hem bölgemiz için, hem şehrimiz için en doğru karar neyse onu yapmakla mükellefiz. Burada sizlerin danışmanlığına da ihtiyacımız var. Sizlerin fikirlerine ihtiyacımız var.
hep beraber.
Sizlerin yol göstericiliğine ihtiyacımız var. İnşallah el birliğiyle bu şehirde bundan sonrası için daha da güzel olur.